Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. üç bin altı yüz gün primle emekli olma şansınız var değerli izleyicilerimiz. Yalnız bunun şartları var tabii ki. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim. Değerli izleyicilerimiz, eğer dört A S S K girişiniz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeyse, tekrar ediyorum, S S K sigorta başlangıç tarihimiz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ise üç bin altı yüz prim gün ile emekli olma şansımız var. Peki bunlar nasıl? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim. sekiz Eylül bin dokuz, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girişi olan erkek vatandaşlarımız, e, elli beş yaş, üç bin altı yüz gün ve on beş yıllık sigortalılık süresinin şartlarını yerine getirdiği tarihe göre hangi yaşta emekli olacakları konusunda sizlere bilgi vereceğim. Eğer doksan dokuzdan önce işe girmiş bir, e, erkek sigortalı vatandaşımız elli beş yaş, üç bin altı yüz gün ve on beş yıllık sigortalılık süresini yirmi üç Mayıs iki bin, iki bin ikiden önce dolduruyorsa bu vatandaşımız elli beş yaşında emekli olacak değerli izleyicilerimiz. Yine bin dokuz yüz doksan dokuz, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe başlamış S G K girişi olan bir erkek vatandaşımız elli beş yaş, üç bin altı yüz prim günü ve on beş yıllık sigortalılık süresini yirmi dört Mayıs iki bin iki ile yirmi üç Mayıs iki bin beş aralığında tamamlamışsa elli altı yaşında emekli olacak değerli izleyicilerimiz. Yine bin dokuz yüz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe girişi olan, e, S S K'lı, e, bir erkek vatandaşımız yirmi dört Mayıs iki bin beş ile yirmi üç Mayıs iki bin sekiz tarihleri arasında şu üç şartı dolduruyorsa elli beş yaş, üç bin altı yüz gün ve on beş yıl şartlarını dolduruyorsa o zaman elli yedi yaşında ne yapacak? Emekli olacak. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlamış bir S G K'lı erkek vatandaşımız elli beş yaş, üç bin altı yüz prim gün ve on beş yıllık sigortalılık süresini yirmi dört Mayıs iki bin sekiz ila yirmi üç Mayıs iki bin on bir aralığında yerine getiriyorsa bu üç şartı kaç yaşında emekli olacak? elli sekiz yaşında emekli olacak. Eğer sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe başlamış S G K girişi olan bir erkek vatandaşımız elli beş yaşını doldurma şartı, üç bin altı yüz prim gün ödeme şartı ve on beş yıllık sigortalılık süresini değerli izleyicilerimiz eğer yirmi dört Mayıs iki bin on bir ile yirmi üç Mayıs iki bin on dört aralığında dolduruyorsa bu vatandaşımız da üç bin altı yüz prim gününden elli dokuz yaşında ne yapabiliyor?
emekli olabiliyor. Yine e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe girişi olan S S K'lı bir erkek vatandaşımız elli beş yaşını doldurma, üç bin altı yüz gün prim ödeme ve on beş yıllık sigortalılık süresini değerli izleyicilerimiz yirmi dört Mayıs iki bin on bir ile yirmi üç Mayıs iki bin on dört aralığında dolduruyorsa bu üç şartı, o halde bu vatandaşımız elli dokuz yaşında emekli olacak. Yine sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe başlamış bir erkek S S K'lı vatandaşımız elli beş yaşını doldurma, üç bin altı yüz prim gün ve on beş yıllık sigortalılık süresini yirmi dört Mayıs iki bin on dörtten sonra yerine getiriyorsa o zaman bu vatandaşımız da üç bin altı yüz prim günüyle altmış yaşında ne yapacak? Emekli olacak. Peki gelelim kadın sigortalılara. Yine sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigorta girişi olan kadın S S K'lı bir vatandaşımız elli beş yaş, üç bin altı yüz gün ve on beş yıllık sigortalılık süresini iki bin ikiden önce doldurursa elli yaşında emekli oluyor. Bu üç şartı, yani elli beş yaşını doldurma, üç bin altı yüz gün prim yatırma ve on beş yıllık e, sigortalılık süresini yirmi dört Mayıs iki bin iki ile yirmi üç Mayıs iki bin beş aralığında yerine getiriyorsa kadın vatandaşımız elli iki yaşında emekli olacak. üç bin altı yüz prim günüyle elli iki yaşında emekli olacak değerli izleyicilerimiz. Eğer elli beş yaş, üç bin altı yüz prim gün ödeme ve on beş yıllık sigortalılık süresini yirmi dört Mayıs iki bin beş ile yirmi üç Mayıs iki bin sekiz aralığında tamamlıyorsa o halde bu kadın vatandaşımız yine üç bin altı yüz prim günüyle elli dört yaşında ne yapabiliyor? Emekli olabiliyor. Yine sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde S S K girişi olan bir kadın vatandaşımız elli beş yaşını doldurma şartı, üç bin altı yüz günlük bir prim ödeme şartı ve on beş yıllık süresini yirmi dört Mayıs iki bin sekiz ile yirmi üç Mayıs iki bin on bir aralığında yerine getiriyorsa bu kadın vatandaşımız kaç yaşında? elli altı yaşında emekli olacak. Yine sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde S S K girişi olan bir kadın vatandaşımız elli beş yaşını doldurma, üç bin altı yüz prim gününü ödeme ve on beş yıllık sigortalılık süresini eğer yirmi dört Mayıs iki bin on bir ile yirmi üç Mayıs iki bin on dört aralığında tamamlıyorsa bu kadın vatandaşımız da üç bin altı yüz prim günüyle elli sekiz yaşında ne yapacak? Emekli olacak. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı, e, ihmal etmeyiniz, unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize özellikle teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olunuz.